Merhaba.
Evet, herkese merhabalar. Bugünkü vlogumuz Amine ile oyuncak çekimi olacak. Evet, vlog 2. Bakalım Amine bugün neler alacak. Ne o? Bunu mu aldın? <laughs> Gel, hadi gel.
Hadi hadi.
Ne alacaksın?
Hadi.
Ütü mü? O ütü mü? Çanta. Tamam, bak bakayım.
Oha.
<laughs>
Bunlar
Onu mu alacaksın? Tamam.
Yes.
Almayacağız. Tamam, almayacağız. Bana bak, bana bak. Nereye gideceğiz şimdi? Nereye gideceğiz şimdi?
Bak gel.
Markete. Hadi gel.
Hadi gel. Bu ne? Bu ne?
O sana göre değil ki.
Senin cookie.
Evet, o sana göre değil. Bak çocuklarınki bu tarafta. Bak çocuklarınki o tarafta.
Bunlara.
Onu da mı alacaksın? Al. Alma. İndir. Hadi gidelim başka bir şeylere bakalım. Gel.
Hoş geldin. Bu. Bu.
101'de gördüm şimdi de 40 liraymış.
Hangisi güzel? Kırmızıyı beğenmedim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bak burada ne varmış? Yer silmek ister misin?
E.
Hadi evde sen temizlik yapacaksın bugün, tamam mı?
Tamam.
Haydi gidelim. <laughs> Bakalım bugün başka neler alacak Amine?
Başka mı?
Evet, başka ne alacaksın? Aa bak burada araba da var.
Boş. Aa.
Aa, <laughs>
Tamam. Aç.
bunu almıyor musun? Onu mu istiyorsun? Bak başka bir tane daha var böyle pazar arabası gibi bak. Burada da var.
Bunu mu var?
Bu var bak. Amine bak.
Senin
Hepsini indir, bunu getir.
Al.
Ver bana, hepsini arabamıza koyalım.
Al.
Güzel, beğendin mi?
E.
Hı hı.
Başka?
Başka da alacak mısın?
Anne. Başka anne.
Evet, başka anne?
Hadi. Bak. Hadi gel. Anne hadi gel.
Daha ne bakacaksın? Daha ne bakacaksın?
Şey.
Ne? Sür sür. Gel bu taraftan da git. Bak bu taraftan da gidelim. Gel. Bir şey söylemek istiyor musun?
E.
Ne söyleyeceksin?
Yes.
Ne gel. Hadi bugünlük bu kadar yeter. Gidelim mi?
E.
Hadi. Gel buradan gideceğiz. Hadi bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay yap.
Bye bye.